Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Öncelikle bir 4 gündür falan zannediyorum genel bir salgın var. O salgından etkilenenlerden bir tanesi de benim. Rahatsızım ve video çekemedim. Şimdi arkadaşlar bir kere bu Borlease tarafıyla ilgili yapacağım yayın oradan dönecek, buradan dönecek yayını değil. Söylemek istediğim birkaç tane husus var. Burası bu tarafla, bu piyasalarla ilgilenen herkesi ben ilgilendirdiğini düşünüyorum. Şimdi toplum olarak bir yerde okumuştuk. Bir yerde okumuştum, özür dilerim. Okuduğunu anlama oranı her geçen gün düşüyor. Şimdi bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Bir ülkede okuduğunu anlama oranı düştüğü zaman bir yerde bir sıkıntı var. Yani bu protein tüketimiyle ilgili olabilir. Aileden, genetikten olabilir. Zaten trafiğe falan baktığımız zaman birileri Homo erectus'a doğru tekrar hani dönmeye başladı. Yani Darwin mezarında dönüyordur. Belki evrim geriye doğru işliyor. Hani Homo sapiens'den Homo erectus'a mı işte neyse dönmeye çalışan insanlar var. Şimdi konu bunlar da değil. Arkadaşlar konu burada şu. Birkaç tane çok böyle nasıl anlatayım? Bir konu hakkında bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan birkaç kişi var. Bir kere temelcilere ben kafayı çok taktım. İşte temeli belliydi. Oğlum temeli belliydi. Bir kere çık şurada bir yayın yap, milleti bir uyarsaydın. Yani ikinci grupta abi ben 12-13 liralarda işte teknik analiz yapan birkaç kişi grafik paylaştı ki arkadaşlar o güruhun içinde ben yokum, onu söyleyeyimse Borlease tarafından. Hani 12'lerden 13'lerden bu tarafla ilgili herhangi bir grafik vesaire paylaşmadım. İşte aldım diyor, grafik paylaştı, artık buralar dönüş yeridir diye aldım. Evet abi aldım. Hisse 4.37'ye sarktı. Ya oğlum bu borsa tarihinde olmamış bir şey. Yani bir kere Kasım ayı içerisinde bakın arkadaşlar aylıklarda Luna'nın çöküşünü saymazsak bakın %84.23'lük düşüş, yani gerçekten hiçbir hisse senedine şey olmadı, <laughs> nasip olmadı yani.
Arkadaşlar yani gülüyorum ama inanın sinirimden gülüyorum. Çünkü bakın ben bu taraftan düşüş şuralardan itibaren işte nerelerse oralar. İşte 6,5-7 liralar nerelerse oralar. Oralardan itibaren söylediğim bir şey var. Burada bir cyber formasyon oluşumu var. Buradaki cyber formasyonunun perezesi arkadaşlar bakın perezesi buradaki hareketin all time özür dilerim X'ten A, B, C, X'ten C'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerinin 786 Fibonacci seviyesinde tamamlanıyor. Yani normal sağlıklı bir harekette buranın 13'ler değil ancak 12.27'lerden yani bir impulse, bir correction, yeni bir yüksek, daha sonra şurada market kırılımı, market structure break, daha sonra tekrar yukarıya doğru burada bir bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir Libra, bir Quasimodo ve veya omuz baş omuz formasyonuna dönmesi gerekiyordu. Fakat yani bu tarafta yani 12.27 normalde sağlıklı bir trendde kripto, forex, borsa tarafında 12.27 ortalama için maliyete başlamak için iyi bir alandır arkadaşlar. Buradaki cyber formasyonunun çok özür dilerim şurası kalsın. Aynı zamanda bakın şurası görebiliyor musunuz bilmiyorum. 7.86 ile Inversion 1.272 seviyesi arasında kalan kısım 8.62'ler benim ilk söylediğim yer arkadaşlar. 8.62'ler yani 12.27 ile 8.62'ler buradaki olası PRZ yani potansiyel dönüş bölgesi olarak kanal olarak alabileceğimiz alandır. Şimdi arkadaşlar buradaki düşüş o kadar kötü geldi ki yani aylıklarda böyle bir mum kayyum atanan hisselerde bile ben görmedim. Patron satıyor. Burada mutabıkız. Kötü haber akışı geldi. Burada da mutabıkız. Be kardeşim bir çıkın bir açıklama yapın. Ya arkadaşlar yani İMKB olalı böyle zulüm gözükmedi ya. Ben 15-20 yıldır bu piyasalardayım. Takip ediyorum arkadaşlar. İçindeyim. Ya bu bir de sıkıntı şey arkadaşlar Borlease tarafı değil. Ya bu yol olur arkadaşlar bakın. Yol olur. Yol olur dediğim şu, kimse güvende değil. Yani ben içeride kalmadım. Buradan işte dönüş bekliyorum. Tepki bekliyorum. E benim bilmem neyini bekle istersen. Hiçbir önemi yok. Arkadaşlar yarın öbür gün bakın şuralarda trend devam ediyor diye bir kırılımdan mal alırsınız. Arkadaşlar bakın buranın aylık düzeltmesi %82.68. Dünyada sağlıklı işleyen hiçbir piyasada aylıklarda %82.68'lik bir düşüş yanılmıyorsam Borlease Yıldız Pazar'da değil, Yıldız Pazar'da işlem gören bir hisse senedinde gerçekleşmez.
Ben aramadım fakat Twitter tarafında aradığını söyleyen veya görüşmeye çalıştığını söyleyen yatırımcı ilişkileriyle bir güruh var. Arkadaşlar, yatırımcı ilişkileriyle görüşmeye çalışan güruh görüşemediğini iddia ediyor. Yani bu insanlar hakkında bir kere suç duyurusunda bulunsunlar. Çünkü 3 aylıklardan 3 aylıklara bu tarafta açıklanan isimler, yani bu şeyde yatırımcı ilişkilerindeki adamlar arkadaşlar, bir öğle arası vardır, bir bilmem ne vardır. Fakat bu kadar insan ulaşamıyorum diyorsa ben mail adresleri var. Şeye girip bakabilirler, kaptan bakabilirler veya şirketin sitesine girip oradan bakıp bir mail atsınlar. Dönüş olmazsa da gitsinler suç duyurusunda bulunsunlar. Bir. Bir ikincisi arkadaşlar, borsa borsa olalı. Bakın ben arkadaşlar çok makul yerlerden makul fiyatlı bir şekilde portföyümün çok düşük bir kısmıyla maliyetlendim. Fakat bu tarafta hırslarına yenik olan, yenik düşen onlarca insan var. Yani siz buna SPK olarak izin verirseniz bugün, yarın öbür gün arkadaşlar bu yol olur. Eğer bu yol olursa zaten piyasası olimpik bir yüzme havuzunun yanındaki çocuk havuzu gibi olan bir piyasada iş yapmaya çalışan, para kazanmaya çalışan insanlar var. Siz bir de buraya jafsları sokmaya başladığınız zaman kimse kusura bakmasın, faizin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda kimse gelip de borsada işlem yapmaz. Yani şimdi bakın, burada sıkıntı bir de şu. Kardeşim bileni içeri alıyorsun. Yani tamam, eyvallah. İşim bu yani. Hayatını buradan kazanıyorsun. Tahtacı, market maker, piyasa yapıcı ne diyorsanız. Oğlum yani hani bu piyasadan ekmek yiyen insanları da dürtmeye çalıştığınız zaman bu hoş değil. Ya bu gerçekten hoş değil arkadaşlar. Yani bugün görüyorsun işte galericilere birileri çıkıyor, şey diyor, kardeşim burada sokağın hakkı falan var diyor. Yarın öbür gün birileri de gelirler bu insanlara derler bunu. Yani bugün hani bir düzen, bir bilmem ne falan filan. Yani kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bu borsa eliyle soygundur yani. Kardeşim sen mal satacaksın. Niye buralarda satmadın? Dönüyorsun. Niye burada satıyorsun? Senin halka arzda gördüğün en düşük fiyatlar 6,5 liralar. Sene 2023 Ekim Bugün aynı hisse senedi günlük kapanış yapıyor. Tarih 22 Aralık 2025, fiyat 4.37. Valla bana bunu kimse izah edemez arkadaşlar. Patron ortada yok. Firma bir açıklama yapmıyor. Sürekli bir gargara. Yani ben bu akşam bu arada video çekiyorum. İnşallah kapmap gelmiştir, bir açıklama vardır. Ben geldiyse de bu videoyu yükleyeceğim. Hiç dönüp bakmadım. Akşam kapanıştan kapanışa piyasa bakan adamım ben. Fakat arkadaşlar bu yani eşeğin cinsel organına su kaçırmak. Ulan buradan böyle para kazansanız ne olur, kazanmasanız ne olur? Ya bindiğiniz dalı kesiyorsunuz arkadaşlar. Ha bu arada şeye döneceğim şimdi, farklı bir boyuttan bakacağım. Burada binlerce, binin üzerinde video var benim YouTube kanalımda yanılmıyorsam. Arkadaşlar çektiğim videoların en az %60'ında kardeşim risk yönetimi, para yönetimi yapın. Bütün paranızla tek bir hisseye girmeyin. Ucuz diye bir fiyat yoktur. Yarın öbür gün bir yerde bir sıkıntı olur, altında kalırsınız diye defalarca söyledim. Kardeşim senin cahilliğinin bedelini ben ödüyorum. Sen buradan dönecek dönmedi. Buradan dönecek dönmedi. Buradan dönecek dönmedi. Para bitti. 10 liranın altında da döndün, kredi çektin. KMH'tan para çektin. İçeriye soktun. Arkadaşlar bir kişi, iki kişi, üç kişi yok. Onlarca insan videonun altında görüyorsunuzdur. Genelde eğitimle ilgili bir link bırakıyorum veya Twitter tarafında benim mesaj kısmım genelde açık olur. Oradan gelen mesajlara bakıyorum. Ben kredi çektim, ne yapacağım? Bütün param gitti. Oğlum sen 10 yıllık emeğini sokmuşsun, dönmüşsün bir de bankadan kredi almışsın. Girmişsin buraya. Yani senin sıkıntını benle çekiyorum. Arkadaşlar aşağıya doğru bakın, düşen tahtalarda işlem yapılır. Trendin tersinde işlem açılır ki ben bu işten keyif alarak yapıyorum. Kimse kusura bakmasın. Şimdi ben dönmüşüm, atıyorum 8.62'lerde dönmüşüm. Portföyümün %3,5, %4'üyle bir alım yapmışım. Excel tablosuyla yaptığım hesaplar var. Dönüp bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar eğitim almayan kimseye Excel tablosu falan veremem. Kimse kusura bakmasın. Onlarca insana ücretsiz burada anlattım. Saatlerce emek verdim. Bir kişi dönüp teşekkür etmedi. Geçen adamın çocuğu zehirlenmiş. Arıyorum. Üstadım geçmiş olsun diye. Bakın rahatsızım. Teşekkür ediyor. Şey yapıyor. 2 gün sonra araşıyoruz. O arada hani bir şeyler sorulmuş. Ben adamın grafiklerine bakmışım. Ücretsiz zaman ayırmışım. Şey yapmışım. 2 gün sonra dönüyorsun. Ulan çocuğun nasıl oldu onu soracağım. Adam telefonunu açmıyor ya. Ya arkadaşlar bu kadar yani ben vallahi yani toplumun bakın çürüdüğünü biliyordum. Ya bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum.
O yüzden vallahi kimse kusura bakmasın. Ben bu tarafla alakalı, Borlease tarafıyla alakalı 8.62'de işlem yaptım. Döndüm, bir de burada Amerikan doları cinsinde bir şart formasyonu var. İşlem yaptım. Totalde portföyüm atıyorum 1 milyon lira, 70 bin lirası burada. Benim buradaki paramın tamamı bassa ortalamamda atıyorum arkadaşlar 7 lira 6 lira önemli değil. Buradaki paranın tamamı bassa benim hayatımda bir şey değişmez. Fakat arkadaşlar buralarda bütün paranızla içerideyseniz, üstüne bir de kredi çektiyseniz, üstüne bir de KMH'la işlem yaptıysanız geçmiş olsun. Yani senin cahilliğinin bedelini ben ödüyorum. Valla bir ara diyorlardı ya arkadaşlar, valla ben diyordum ya bunlar ne diyor falan diyordum ya. Televizyona çıkıyordu kelli felli adamlar. Kardeşim herkes borsaya girmesin. Buraya bir sistem getirelim, bir şey getirelim. Evet abi. Küçük yatırımcı fon alsın falan diyorlar. Keşke fon alsa küçük yatırımcı ya. Ya 5 milyon kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Kesilecek koyun geldi mezbahaya. Bunlar da biçiyor yani. Ya 100 kişi işlem yapıyor arkadaşlar. Bakın anlamadıysanız anlayın diye söylüyorum. 91 kişi bu sistemde para kaybediyor. Para kazanan kişi sayısı 8-9. Sen böyle bir matematik içerisinde bir hisse senedine tüm paranı sokamazsın. Risk yönetim, para yönetimi yapmak zorundasın. Teknik analiz bilmek zorundasın. Senin 1 milyon paran vardır, dönmüşsündür. Şuradaki cyber formasyonuyla işlem almışsındır. 12.27'de bakın 12.27'de işlem almışsındır. Gelmiştir burası, stop olmuştur. 1 milyonda 20 bin lira zarar edersin. Dersin ki aman lanet değmesin, çıkarsın. Veya dönersin, aa dersin bak burası aşağıda 8.62 var. Burası paçalda bir ortalama daha yaparsın. Dönersin maliyetini çekersin 8'e 9'a. İşte portföyünün asla %7 %8'ini geçirmezsin totalde. Dönersin işlem yaparsın. Ama burada olay işlem yapmak değil arkadaşlar. Şimdi buraya nasıl bakıyorsanız o şekilde dönüşler oluyor. Nasıl bakıyoruz buraya? Herkes diyor borsa kumarhane oldu, borsa kumarhane oldu. Ulan yani bizim hiç mi hatamız yok? Birileri getirdi arkadaşlar bu hale. Risk yönetim, para yönetimi diyorum. Adam şey diyor, ben iki tane işlem aldım buradan. Aa, diyor 1 milyonla bir buradan çaktım %6 birinin tepesine 60 bin lira. Bir buradan çaktım kaç para aldı? 120 bin lira iki işlemde. Oğlum üçüncüde yakalanırsın. Bak 1 milyon parandan kalır bugün 150 bin lira paran.
Yani bu iş sistemsiz falan olacak bir iş değil arkadaşlar. Herkes birbirinin cebinden para almaya çalışıyor. Ya burası öyle şey değil. Hani nasıl anlatayım? Ya bir sürü insan şöyle Alice Harikalar Diyarı'ndaki Alice gibi tavşanın peşine takılmış gidiyor arkadaşlar. Hani o tavşan adamı kötü yerlere götürebilir. Altında kalırsınız. Bakın senelerce yaptığınız birikimler, emekler çöpe gider. Ben şeye kızıyorum. Oğlum bilgin yok. Yani burada 12.27, 13 kim söylediyse doğru bir nokta. Sen bunu sorgulayacak beynin yok. Zaten fikrin olmayan, bilgin olmayan bir konuda iş yapıyorsun. Bu arada ben burada paylaşmadım, üstüne basa basa söylüyorum. Orada paylaşan arkadaşların avukatı da değilim. Fakat arkadaşlar borsa, finansal piyasalar risk içerir. Efendilik arıyorsanız döneceksiniz, paranızı vadeliye yatıracaksınız. Akşam oturacaksınız, daha iyi şeylerle zaman geçireceksiniz. Ben şimdi kapatacağım, dönüyorum. Gün 700 tane hisse var. Her gün 30-35 tane hisse taraması yapıyorum. Her akşam piyasa kapandıktan sonra. Yani bu iş gerçekten kolay. Bu iş zaman istiyor, emek istiyor, sabır istiyor. Yani onlarca şeyi doğru yapıyorsunuz defalarca. Bakın bir tane şeyi yanlış yaptığınız anda geçmiş olsun. Hani adamı böbrek taşına kadar keselerler arkadaşlar. Fakat şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani burası kriptoda Luna çöküşünden sonra ben böyle bir mum görmedim. Kasım'da %84.23, bugünkü kapanışla birlikte %86.94. Adama derler kardeşim siz gaspa mı çıktınız derler. Birisi çıkıp da der ki ulan bu bilmem neyini bilmem ne yaptığımın firmasının patronu yok mu, çıksın bir açıklama yapsın veya yönetim kurulu yok mu, çıksın bir açıklama yaptı. Battıysan da battın lan. Ya bu ne arkadaşlar ya? Bir de arkadaşlar bakın bu şaka geliyor size de bu yol olur. Bakın bu lafımı unutmayın, bu yol olur. Ya Kızılbüyün projesi iptal edildi. Ruhsatı donduruldu ya. Ruhsatı donduruldu arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır. Şuradaki düşüşten bahsediyorum. Bakın. Burada birileri fiyatladı. Piyasalar öyledir. Bakın geldik. Şurası 1, 2, 3, 4, işte atıyorum 9 ayda %85 düşmüş. Burası 1 ay 20 günde %85 düşmüş. Yani bunlar normal işler değil arkadaşlar. Ve şeyi söyleyeceğim. Halka arz fiyatının altına gelmedi. Oğlum yani ne oluyor ya? Hani halka arz fiyatının altına gelmek ne demek?
Yani bu gerçekten normal değil arkadaşlar. Ben samimi söylüyorum. Yani hiç artık bir yerde toplanır mısınız? Bir hukuk firmasıyla anlaşır mısınız? Hakkınızı muhakkak yasal yollardan arayın arkadaşlar. Ben samimi söylüyorum yani. Kimse kusura bakmasın, nitelikli dolandırıcılıktır ve İstanbul Menkul Kıymetler Borsası üzerinden yapılıyor. Artık yani iyi bir avukatla beraber atıyorum kaç yatırımcı var? 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi toplanırsınız. Artık nasıl organize olursunuz ben onları bilemem. Tabi bu arada organize olurken de dolandırılmayın arkadaşlar. Çünkü hani buraya bütün parasını sokan <laughs> adam daha önce bir yerde yaşanmıştı. Tekrar dolandırılmasın yani. İnanın üzülürüz. İyi bir şekilde örgütlenin. Gidin nereye ne yapılması gerekiyorsa bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Gidin hakkınızda hukuk önünde arayın arkadaşlar. Ama bu olmaz yani. Bu artık şey, hani eşeğin cinsel organına su kaçırmak, kimse kusura bakmasın. Yani insanlar faizlerin bu kadar yüksek olduğu ortamda geldiler ve paralarını bu Türk İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na soktular arkadaşlar. Ya bu artık bunlar normal işler değil. Hani bu gerçekten hani bu artık eşeğin bilmem neresine su kaçırmak, kimse kusura bakmasın. Bugün ses çıkarmıyorsunuz. Kazığın ucu belki size dokunmuyor. Yarın kazık girdiği zaman da kimse bağırmasın arkadaşlar. Borlease yanılmıyorsam Yıldız Pazar'da. Hani gözaltı pazarında bir işlemle hani bu işler olur. Der de dersin ki kardeşim tamam ya oldu, ne yapalım. Yani Yıldız Pazar ne, dönün bir bakın. Yanılmıyorsam bu arada Yıldız Pazar'da da arkadaşlar, Yıldız Pazar diye hatırlıyorum. Böyle bir yayın yapma gereği duydum. İçeride kalanlara büyük geçmiş olsun arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Rahatsızım, sesimden dolayı özür dilerim. Herkese bol kazançlar.